Peki hocam şimdi biz bu 90 kilometre mevzusunun nereden geldiğini anladık. Bu peki günümüz koşulları için bunun durumu nedir? Günümüzdeki yolculuğun.
Evet, işte günümüzdeki bazıları efendim diyorlar işte aralarında bayağı bir tartışma olmuş. Ama Hanefi fıkıh kitaplarına baktığımızda hala 90 kilometreye itibar ederler. Hatta Fetevai Hindiye'de der ki işte onu bugünkü hızlı arabalara kıyas edebiliriz bu fetvayı. El Cevhere isimli kitap da vardır Hanefilerde. Orada da öyle yazar. İbni Abidin'de de öyle yazar. Der ki Fetevai Hindiye'de bir kimse 3 gün yaya yoluyla ya da işte efendim deve yoluyla 3 günde kat edeceği yolu hızlı bir atla 2 günde kat etse yine seferi olur der. Dolayısıyla işte bugün bu şeylere kıyas edebiliriz. Yani 3 günlük bir şeyi arabayla 1 saatte bile alsa yine seferi olur insan. Ya da uçakla işte 1 günlük yolu ya da 3 günlük yolu, 10 günlük yolu 1 saatte de alsa 2 saatte de alsa yine seferi olur demiş. Hatta İbn Abidin'de der ki bir insan keramet gösterse aynı anda burada aynı anda başka yerde olsa, yani 90 kilometreden fazla yolu aynı anda burada aynı anda başka yerde olsa yine seferi olur mu? El cevap olurdur demişler.
Bu zaten yani bütün soruların cevabı.
Evet, dolayısıyla bunlar böyle söylemişlerdir. Yine efendim bugün arabayla giderken seferi olmak gerekmez. Mesela işte Almanya'dan bir yolcu çıkıyor, 3 saatte Türkiye'ye geliyor. Almanya 3000 kilometrelik bir mesafe. Mesela sabah namazından sonra çıkan bir şey öğle namazı girmeden Türkiye'ye geliyor, evine geliyor diyor. Hatta güneş doğduktan sonra çıksa öğlen vakti girmeden mesela bir Kayseri'de, bir İstanbul'da oturan adamı düşünelim, bir Ankara'da oturan adamı düşünelim, evine geliyor. Bu nasıl seferi olur diyorlar. Şimdi bu bakış dar bakıştır. Bu bakış meseleye at gözüyle bakıştır. Halbuki şöyle düşündüğümüz zaman meseleyi anlarız. Her ne kadar uçakla da yolculuğa çıksan bir meşakkata çıkıyorsun. Bir meşakkat başlıyor senin için. Uçakla Almanya'dan çıktığın zaman Türkiye'ye geleceğine dair bir garantin yok. Uçak kaçırılabilir, uçak arızalanabilir ve seni bir şeye inebilir. En yakın şehre mecburi iniş yapıyor ve orada günlerce de kalabilir. Ya da sen uçakta hastalanırsın, bir kriz geçirirsin, kalp krizi gibi bir şey geçirirsin, felç geçirirsin. Seni aniden en yakın şeye indirmeleri lazım. Ve sen orada haftalarca kalabilirsin hastanede. Dolayısıyla yani bu efendim ben uçağa biniyorum, 3 saat sonra geliyorum dar bakıştır. Ama İslam dini şumullu bir dindir. Müslüman için rahmetli bir dindir. Dolayısıyla öyle görmüş. Demiş ki yolcu bir yolculuğa çıktığı zaman bir meşakkata çıkmıştır. Öyleyse ben onun için kolaylaştıracağım demiştir şari. Bu trenle de geçerlidir. Şari şeriat koyucu demektir. Şeriatın sahibi demektir. Otobüste de geçerlidir. Mesela buradan İstanbul'a gidiyorsun ya da işte efendim buradan Kayseri'ye gidiyorsun. Kayseri'ye varacağına dair garanti yok. Bir kaza geçirip çeşitli hastanelere göndererek hastanelerde haftalarca kalmayacaksın.
Garanti değil. Yine mesela oralarda efendim hastalanıp bir başka yerlere gitmek, başka hastanelere seni taşımaları da nedir? Vakidir. Dolayısıyla yani ben bir saatte varacağım falan demenin bir manası yok. İşte buradan giderken Niğde ile Ankara arası 3 saat, 3,5 saatlik bir yolculuk. Ama mesela işte Aksaray'da rahatsızlanıp Aksaray'da seni indirip hastaneye yatırıp orada haftalarca da kalabilirsin. Dolayısıyla bak, geniş bakış açısına baktığın zaman öyle kolay değil. Yani efendim ben 3 saatte varıyorum, ben 2 saatte varıyorum. Doğru değil. Bir de şeriatın genişletmesini daraltmamamız lazım.
Şimdi Allah bize bir
Allah bir ruhsat veriyor. Allah genişletmişken, şari dediğimiz şeriat koyucu Allah ve Resulü genişletmişken biz niye daraltıyoruz? Evet.
Böyle bir de hocam şu da var, yani artık günümüzde evet araçlar hızlı ama bizim de işlerimiz hızlı artık. İcabında bir saat içinde hem oraya gitmek zorundayız hem oraya gitmek zorundayız. Hemen işte seferi kılıp bir şey yapmamız lazım. Hani işimiz hızlı oluyor ama bizim daha çok işimiz oluyor artık.
Tabii aynen öyle. Eskiden mesela böyle değildi. İcabında burada bir gün kalıyordu ama şimdi bir gün kalamıyorsun. Gelip bir saatte işini bitirip geri dönmen gerekiyor belki de. Öyle, o zaman öyle değildi. Buraya geldiği zaman, bir ticaret için geldiği zaman 2-3 gün kalıyordu belki. İşini bitirinceye kadar bir hafta kalıyordu belki.
Evet.
Ama şimdi öyle değil. Dediğin gibi hem mesafeler hızlandı ama işlerimiz de hızlandı.
Çoğaldı.
İstanbul'a gideceksin, oradaki bir işi bitirip hemen döneceksin icabında. Dolayısıyla Allah-u Teala bize böyle bir genişlik vermiş. Allah'ın verdiği genişliği daraltmamak lazım.